Herkese merhaba, ben Naz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size 1-1,5 ay önceden söz verdiğim hem sorularınızı cevapladığım hem de benim hakkımdaki varsayımlarınızın doğru olup olmadığını konuşacağımız bir videoya hoş geldiniz. Sonunda çekiyorum, evet. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Bunun dışında bana soru sorabileceğiniz linkleri hem Instagram story'imden hem de YouTube'un topluluk kısmından paylaştım. Eğer bu gibi videoya katılma şansınızı kaçırmak istemiyorsanız hem YouTube kanalıma abone olmayı hem de Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hem Instagram'da hem YouTube'da ismim aynı, Book Shephard. Takiplerinizi bekliyorum. Aynı zamanda Instagram profilime gitmişken aktif olarak 2 tane büyük yılbaşı çekilişi var. Onlara da bakmayı unutmayın. Öncelikle Instagram'da paylaştığım isimlerinizin gözüktüğü soru çıkartması kısmındaki varsayımlarınızı ve sorularınızı okuyacağım. Ondan sonra NGL yani Not Gonna Lie isimli uygulamadan anonim olarak yazdığınız soruları ve varsayımları okuyacağız. Öncelikle önceden attığım story'e gidiyorum. Gelin. Bunları birazcık görmezden geleceğim çünkü asker kurgusu sevmiyorsun yazanlar var. Eğer canlı yayınlarıma geliyorsanız ben asker kurgusu okumayı sevmediğimi zaten daha önceden belirtmiştim. Bu yüzden bunu doğru olarak sayamam maalesef. Biraz kopya çekmek oluyor. Öncelikle bence sen üzgün olmayan kitaplarda bile kendine bir sebep bulup ağlıyorsun. Bu çok yanlış bir varsayım benim hakkımda. Hatta haftaya gelecek olacak senden önce senden sonra videosunun başında diyorum ki herkes ağlıyordu. Ben kitaplarda genellikle ağlamam. Bu yüzden merak edip okumaya başladım demiştim. Ben genelde kitaplarda ağlamam. Filmlerde ağladığım olabiliyor duygusal bir filmse. Ama kitaplarda ağlamıyorum genelde. Yani ağladığım tabii ki oldu ama çok nadir. Yani çok nadir. Ben duygusal olmayan bir kitapta duygusallık bulup ağlayacak bir kişi hiç değilim. Bu yüzden bu varsayımınız benim <laughs> hakkımda yanlış. Çok fazla ağlamam kitapları okurken, hayır. Bence çok sinirli birisin. Ben sinirli birisi değilim. Ama kolay sinirlenirim. Yani kendimi bazen özellikle çok ergen olduğum dönemlerde sinirli ve öfkeli bir insan olarak tanımlıyordum. Evet, ama bence birçok insan o dönemlerde kendini bu yönde tanımladığını düşünüyorum. Ama şu anki kendimi daha tanımaya başladığım dönemlerde olduğum için şunu söyleyebilirim. Ben çok sinirli bir insan değilim. Ama çabuk <laughs> sinirlenen bir insanım. Daha ne diyebilirim bu konu hakkında bilmiyorum. Yani yarım doğru yarım yanlış diyebilirim. Hep sinirli gezmem ama kolay sinirlenirim. Bu konuya kolay sinirlenirim ve unutmam. <laughs> Bence okulda bir köşeye çekilen ve kimseye bulaşmayan o kişisin. Değilim. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben ilkokuldan sonra ortaokulda da lisede de özel okula gittim. Üniversitede bir yıl İstanbul Üniversitesi'nde okuyup ondan sonra Medipol Üniversitesi'ne geçip mezuniyetimi Medipol Üniversitesi'nde verdim ki Medipol Üniversitesi özel bir üniversite ama tam burslu olarak mezun oldum ben. Onun dışında şunu söyleyebilirim. Tüm hayatım özel okullarda geçtiği için birazcık bizim sınıf popülasyonumuz azdı. Okul popülasyonumuz azdı tahmin edersiniz ki. Devlet okulundayken benim sınıfım 46 ile 56 kişi arasında değişirken yani benim Özel okuldaki sınıflarım 12 ile 24 kişi arasında falan oluyordu. Dolayısıyla okul popülasyonu da çok fazla olmuyordu. Bu sebepten dolayı insanların birbiriyle daha çok kaynaşıp birbirini tanıdığı insan ortamı oluşması daha kolaydı. Ben de ya açıkçası sosyal bir insanım. Ben dışa dönük bir insanım. Çok fazla insanlarla tanışmayı seven ve çok fazla insanlarla çok samimi olan ve ortama çabuk uyum sağlayabilen bir insanım. Bu sebepten dolayı da köşeye çekilip kimseye bulaşmayan bir insan değilim. Tam tersine insanlarla çok kaynaşan ve herkesi tanıyan bir insandım. Tüm dedikodulardan haberdar olan bir insandım. Ama şunu da söylemem lazım. Ben bu süreçte aynı zamanda kitap okuyan da bir insandım. Mesela teneffüslere çıkmayıp sıramda oturup kitap okuduğum da oluyordu yani. Ama buna rağmen hem böyle dışa dönük olmak hem de kitap sever olmak böyle bir insan çıkardı ortaya açıkçası. Bazı teneffüslerimde eğer o an kitabı okumak istiyorsam çıkmayıp kitap okuyordum. İstemiyorsam gidip arkadaşlarımla takılıyordum. Ama hiçbir zaman köşeme çekilip kimseyle bulaşmayan bir insan olmadım. Hep böyle sosyal bir insan oldum yani. Bu varsayımınız çok doğru bir varsayım değil. Bence fantastik okumayı seviyorsun. Zaten her yerde eğer beni bir şekilde tanıyorsanız, Instagram'dan takip ediyorsanız, YouTube'dan takip ediyorsanız, TikTok'tan takip ediyorsanız, herhangi bir şekilde benimle bir etkileşimde bulunduysanız ve bu kitapla ilgiliyse size fantastik sevdiğimi mutlaka söylemişimdir. Ben fantastik kadınıyım. Seversin, sevmezsin bilmem. Ama ben fantastik kadınıyım. Yani ben her tür kitabı okurum. Hiç ayırmam. Edebi kitap da okurum, klasik kitap da okurum, fantastik kitap da okurum, bilim kurguda, gerilimde, bilimde yani hiç ayırmam o konuda. O yüzden benim o konuda yani <laughs> gerçekten çok geniş bir kitaplık yelpazem var. Çok geniş bir kitap bilgim var açıkçası. O yüzden evet, fantastik çok severim. Beni başka dünyalara ışınlamasına bayılıyorum. Ben zaten şu an içinde bulunduğum dünyayı sevmediğim için bu dünyadan uzaklaşmak istiyorum. Dünyadan <laughs> uzaklaşmak istediğim için beni bu dünyadan en iyi şekilde uzaklaştırabilecek tür fantastik. Ya bilmiyorum, fantastikle benim aramda bir bağ var. Gerçekten bir bağ var. Bu sebepten dolayı evet, fantastik en sevdiğim tür. Şu an yazdığım tür de fantastik zaten. Bu kadar takipçiye nasıl ulaştın? Üstelik video kaliten yüksek olmadığı halde takipteyim, seviliyorsun. Hemen anlatayım. Benim aslında video kalitem düşük değil. Şu an zaten kameradan çekim yapıyorum. Yani video kalitesinin düşük olması söz konusu değil. Kameradan çekim yapıyorum. Ama evet, uzun süredir kameradan çekim yapmıyorum. 4-5 videodur kameradan çekim yapıyorum. Normalde zaten ben ilk Instagram olarak bu sektöre giriş yaptığımda yüzümü göstermiyordum. Yani telefonumun arka kamerasıyla çekiyordum ki benim telefonumun arka kamerası da 108 megapiksel, yani neredeyse bir kamera kadar iyi çekiyor aslında. Ama ön kamera için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şimdi şöyle, biz Reels çektiğimiz zaman Instagram'da en azından benim için bazen filtre kullanmamız gerekiyor. Ki çoğunlukla ben filtre kullanıyorum. Ya da bir ses kullanmamız gerekiyor. O sesle video çekiyoruz. O sesle video çekmek istediğimizde ya TikTok ya da Instagram platformundan çekim yapmak durumunda kalıyoruz. Şimdi şunu söylemem lazım. Benim normal kameramın kamerasıyla Instagram ve TikTok'un kamerası çok farklı ve çok kalitesizler. Ve Instagram zaten kalitesiz çeken bir uygulama iken zaten kaliteli yüklediğim bir videonun bile kalitesini bozan bir uygulama. Çok şikayetçi olduğum bir konu bu. Ki benim tüm o yüksek kalite bilmem ne falan tüm kutucukları açmama rağmen Instagram çok kalite bozan bir uygulama ne yazık ki. Mesela başka uygulamalarda edit yapıyorum. Mesela Premiere Pro, mesela CapCut. O uygulamalardan video attığımda Instagram'a, Instagram sesini kaydırıyor mesela. Ama ben bu sorunu TikTok'ta ya da YouTube'da yaşamıyorum. TikTok o konuda çok bug'lı ve çok yanlış bir uygulama. Çok üzülerek söylüyorum. Çünkü zaten eğer onun ön kamerasından çekiyorsan zaten kaliteyi düşürüyor. Onun kamerasından çekip yükleyip sonra tekrar attıysan iki kat düşürüyor. Kaliteli bir video kamerasından çektiysen yani ve editlediysen editin sesini kaydırıyor. Çok garip bir uygulama gerçekten. O yüzden ben hani <laughs> onun dışında video kalitelerimin düşük olduğunu düşünmüyorum. Telefonun arka kamerasından çektiğim ve kameradan çektiğim videolar için tabii ki. Ama mesela YouTube'da birkaç video öne giderseniz belki 6-7 video. Ben telefonumun ön kamerasıyla çekim yapmak zorunda kaldım YouTube'da. Neden? Arka kameradan çekip yapınca ekranı göremiyorum ve ben size kitap gösteriyorum. Bu yüzden kameranın netleyip netlemediğini görmem lazım. Bu sebepten dolayı ön kameradan çekim yapmaya zorlanıyorum ve kalite düşüyordu. Ben de bunun önüne geçmek için kamera aldım. O yüzden şu an kamerayla çekim yaptığım için genel olarak tüm çekimlerimin, yani tüm uygulamalardaki çekimlerimin kaliteli videoya sahip olduğunu düşünüyorum. Bu zamana gelene kadar bazıları kalitesiz olmuş olabilir. Ona rağmen nasıl bu kadar ilerledim hemen söyleyeyim. Evet, elbette ki hepimizin akımlara, işte ne bileyim aynı şeyleri takip ettiğimiz ve yaptığımız dönemler oluyor. Bazı dönemler giriyorsunuz tüm Bookstagram'lar aynı şeyi paylaşıyor. Aynı şeyin farklısını, aynı şeyin lacivertini paylaşıyorlar mesela. Elbette ki böyle yaptığım şeyler oldu. Mesela akımlar oldu. Elbette ki yabancı medyayı takip ediyoruz. Genelde yabancı medyanın Türkçeleştirilmesi zaten çok iler. Ama ben bunların dışında artık kendi içeriğimi üretmeye başladım. Kendim otururken aklıma gelen düşünceler, bir sesi dinlerken aklıma gelen düşünceler, öylesine dururken bir anda aklında beliren düşünceler, bunları not alıp artık bunları Reels, Shorts, TikTok yapmaya başladım. Evet, Reels değil, Reels diyorum. Beni yargılamayın. Bazı şeylere böyle takıntılarım vardır. Neyse. Ve zaten annem bile bana şunu söylemişti. Senin aklına böyle şeyler nereden geliyor bilmiyorum. Bir anda geliyorlar. Ve benim bu özgün olarak ürettiğim içeriklerin mizahını sizler sevmeye başladınız ve bunlar beni takip etmenize <laughs> sebep oldu. Onun sonrasında zaten story bakma oranım arttı. Postlarıma, reelslerime olan ilgi arttı. O arada zaten çok fazla çekiliş yapıyordum. Çekilişle gelen insanlar da oldu. Ama o gelen insanlar benim mizahımı ve beni ben olarak sevmeye başladılar. Naz'ı Naz olarak sevmeye başladılar. Canlı yayınlarda çok fazla insanlarla tanıştık. Onlar benim samimiyetimi sevmeye başladılar. Benim çok fazla aldığım feedbacklerden birisi insanlara karşı çok samimi olduğumu söylüyorlar. Yani bunlar Benim takipçilerimin yorumları. O yüzden ben bunun sağladığını düşünüyorum. Bir noktadan sonra o içeriklerinin özgünlüğü insanları yakalayıp senin profilinde tuttuktan sonra insanlar beni Naz olarak sevmeye başladı ve artık hayatımı takip etmeye başladılar. Bu sebepten dolayı bir takipçi artışım oldu elbette ki. Buna da bu şekilde uzun bir cevap vermiş olayım ki siz yeni Bookstagramlar ya da Bookstagram açmak isteyen insanlar için bir bilgi olsun. Geçelim. Kitap okumaya ya karantina ile başladın ya da Yaralasar ile. İkisiyle de başlamadım. Ben kitap okumaya Harry Potter Felsefe Taşı ile başladım 5. sınıftayken. Yani kitap okumaya onunla başlamadım aslında. Kitap okuma alışkanlığımı Harry Potter ve Felsefe Taşı ile edindim. İlk okuduğum kitap Beyaz Diş'ti. Jack London'ın çocuklar için edisyonuydu. Ben bebekliğimden beri kitap okuyan bir insanım. Evet, bebekliğimden beri. Ben okumayı söktüğümden beri, hatta okumayı sökmeden beri kitap okuyordum. Okumayı nasıl sökmediğimden beri kitap okuduğumdan da birazcık bahsedersek, annem bana her gün yatakta kitap okuyordu ve ben kitapları baştan sona ezberlemiştim. Annem hızlı uyuyayım diye bazı noktaları atlıyordu ve ben ezberimde olduğu için hayır atladın deyip baştan başlattırıyordum. O kadar <laughs> takıntılı bir insandım yani. Ama ben hep kitap okuyan bir insan oldum. Ama bunu kesinlikle karantinaya da Yaralasar ile başlamadım ya da bunu kitap okuma alışkanlığımı bu iki kitaptan birisiyle edinmedim. Dürüst olacağım, Beyza Alkoç'tan hiçbir kitap okumadım. Yani popüler olan da popüler olmayan da hiçbir kitabını okumadım. Ama yine Maral Atmaca'dan da hiçbir kitap okumamıştım. Buna Yaralasar da dahil. Ama Ötenazi Okulu için bir maraton çektim. Ötenazi Okulu'nun birinci kitabı için. Şuradan şuradan gidebilirsiniz. Onun dışında da hiçbir kitabını okumadım Maral Atmaca'dan yine. Onu da yani okuduğum kitabını da yine maraton için okumuştum. O da en düşük puanlı fantastik kitap için okumuştum. Onun dışında bu iki yazardan hiçbir kitap okumadım maalesef. Belki ileride. Bence sen kitap okurken müzik dinlemeyen, dinlerse dikkati dağılan ve kitaba odaklanamayan <laughs> birisin. Bu o kadar doğru bir yorum ki. Bu o kadar doğru bir yorum ki yani korkuyorum benim kendimin yazmış olabileceğine, yani o derece diyeyim. Evet, ben kitap okurken kesinlikle müzik dinlemem. Kitap yazarken dinliyorum ama okurken dinlemem. Yani kitap okumak benim için odak işidir ve sessiz olmalıdır ki benim evim her zaman sessizdir açıkçası. Bu ondan kaynaklanan bir alışkanlık da olabilir. Ben çünkü hep annemle ikimiz yaşadık. O yüzden hep ev sessizdi ve ben sessizlikte okumaya alıştım. O yüzden hani müzik bile değil. Benim kitap okumam için sessiz olması lazım evin. Ders çalışmam için sessiz olması lazım. Herhangi bir şey yapmam için sessiz olması lazım evin. O yüzden bu sessizlikte okumaya alıştığım için müzik de dinleyemiyorum. Başka bir şey de yapamıyorum. Sadece kitaba odaklanmam gerekiyor. Başka mesela ses falan oluşursa evin içinde kitap okuyamıyorum. <laughs> Olmuyor yani. Favori kitabın ve serin ne? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bence Kızıl Kraliçe. Kızıl Kraliçe ne kadar çok kendini bozan bir seri olsa da, çok fazla problematik bir seri de olsa benim için yeri ayrı ve çok değerli bir seri. Neden bilmiyorum. Gerçekten öyle bir seri. Ya da benim tam böyle ergenlik zamanıma geldiğim ve kitapta çok fazla kalp bağı kurduğum için olabilir, bilmiyorum. Ama ne kadar kötü giderse gitsin, ne kadar kötüleşirse kötüleşsin ya da ne kadar kötü biterse bitsin, Kızıl Kraliçe serisiyle benim apayrı bir bağım var. Ne olursa olsun da önerdiğim bir seri bu arada. Gerçekten Kızıl Kraliçe ayrı bir seri benim için. Onun dışında düşüneyim, şu an yeni güncel olarak çıkan Lightlark Nightbane, Sky Shade, bir de iki kitabı daha çıkacak. Lightlark'la Nightbane çevrildi. Sky Shade çevrilecek. Diğer iki kitabı belli değil. 5 kitaptan oluşacak. Yine fantastik bir seri. Bu seriye de bayılıyorum. Bilmiyorum, çok fazla eleştiri alan da bir seri aslında ama gerçekten bağ kuruyorum. Türk yazardan bir seriyi önermem gerekirse Gümüş Yüreği önerebilirim. Tam benim kalemim bir fantastik çünkü çok seviyorum o seriyi de. Onun dışında söylemek gerekirse ben bunu canlı yayınlarımda falan da çok belirtiyorum. Eğer bana bir soru soruyorsanız bence bu sorunun sonuna artı Harry Potter ve Percy Jackson'ı mutlaka ekleyin. Çünkü benim cevabım ne olursa olsun onların sonuna Harry Potter ve Percy Jackson mutlaka eklenecektir. Eğer şimdiye kadar okumadıysanız mutlaka okuyun. Genelde çok popüler seriler olduğu için söylemiyorum. Çünkü herkes biliyor ya da okumuş oluyor. Ama siz bunlardan biri değilseniz mutlaka okuyun. Çok şey kaçırıyorsunuz. Onun dışında düşüneyim, bir yandan da kitaplığıma bakıyorum. Yani öyle bilim kurgudan Dan Brown ve Andy Weir'in kitaplarını çok beğenirim. Çok apayrıdır. Çok apayrıdır yerleri benim için. Özellikle Andy Weir'in kitapları. Öyle. Wattpad kapanması hakkında ne düşünüyorsun? Sence yakında ya da ileride açılır mı? Buna çok girmeyeceğim. Demin konuştum ve bunun çok fazla siyasi olduğunu <laughs> fark ettim. Ben Wattpad'in yeni gelen jenerasyonun mental sağlığını düşünerek kapatıldığını düşünmüyorum. Kısaca böyle söyleyeyim. Başım derde girmeyecek şekilde. Ama ileride açılacağını düşünüyorum. Wattpad burada eğer bir kendi şubesini açarsa ve vergilerini vermeye başlarsa devletin kesinlikle geri açacağını düşünüyorum. Kitaptaki erkek karakterlerden birini kocan olarak seçecek olsan hangisini seçerdin? Kitap ismi ile birlikte lütfen. Ben hiç kimseyi seçmezdim. Bunun sebebi de şu ki sevgilimin tüm kitap karakterlerinden daha iyi olduğunu <laughs> düşünmem. Kendisini seçerdim. Gerçekten sevgilimi seçerdim. Ondan başkasını seçmezdim. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Etrafımda sevgilimi tanıyan insanlar onu yabancı kitabındaki Ediz Çağıran'a benzetiyor. Davranış olarak biraz Ediz'in ketumluğu keza. O yüzden çok fazla etrafındaki insanlar onu yabancı kitabındaki Ediz'e benzetiyordu. O yüzden dolaylı yoldan böyle bir cevap vermiş olabilirim ama kesinlikle yine <laughs> sevgilimi seçerdim. Bence sen yabancı yazar seviyorsun. Evet. Zaten sevdiğim tür bakımından da fantastik sevince zaten bu sektör yurt dışında daha geniş maalesef ki bizim ülkemizde çok fazla rağbet görmüyor. Yeni yeni başladı diyebiliriz. Bu sebepten dolayı evet, benim okuduğum yazarlar genellikle yabancıdır. Zaten muhtemelen Türk yazar benim kitaplığımda 3'te birinde falan görürsünüz diye düşünüyorum. Ama bu sektöre iş olarak girdiğimden beri çok fazla Türk yazar tanıdım. Çok fazla Türk yazarın kitabını okudum. Çok fazla Türk fantastik yazarın kitabını da okudum. Kesinlikle benim Wattpad'e bıraktığım zamanlardan çok daha fazla geliştiğini düşünüyorum bu sektörün. O yüzden evet, ben yabancı yazar okuyorum ama bence gelişmekte ve gelmekte olan çok iyi bir Türk yazar jenerasyonunun olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Kesinlikle Türk yazarlara da bu noktada haksızlık etmememiz gerek. En azından ben öyle düşünüyorum. Ama evet, ağırlıklı olarak yabancı yazar okuyorum. En samimi bulduğun yazar, samimi okur. İsmini gerçekten doğru yerden alıyor. Gerçekten Damla. Biz Damla'yla tanıştığımızda sadece Instagram'dan biraz konuşmuştuk yani. Önceden birbirimize tanışıklığımız vardı. Ama ben Damla'nın yanına gittiğimde ve Damla'yla oturup konuştuğumda ve vakit geçirdiğimde gerçekten Damla sanki benim o gün tanıştığım bir insan değilmiş de 70 yıllık en yakın arkadaşımın yanına gitmişim gibi bir hissiyat verdi ki öyle geçti aramızdaki konuşmalar. Bu sebepten dolayı buna kesinlikle yanıtım Damla. Buna gülüyorum. Niye biliyor musunuz? Hemen anlatacağım. Bence kitaplarını birilerine ödünç olarak veren biri değilsin. Belki sadece çok çok yakın olduğun birine zorla ve nadiren verirsin. Ben kitaplarımı ödünç vermem. Paylaşmam kitaplarımı, satamam da. Onlar benim koleksiyonumdur. Okumasam da, utansam da, cringe olsam da dururlar orada. Ve veremem kimseye. Hayır yani mesela bakın ben küçükken bunu yapıyordum. Veriyordum insanlara, ödünç veriyordum kitaplarımı ve Percy Jackson serisinin ilk kitabı Şimşek Hırsızı eksik bende. Niye? Ödünç verdiğim kişi bana geri getirmedi çünkü. Eksik duruyor orada ve eski baskı bu seri yani. Nereden bulayım eski baskı Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı'nın edisyonunu ya? Vallahi çok sinirliyim bu konuda. Ben anneme bile vermem kitabımı ve annemle aynı evin içinde yaşıyorduk yani. Gerçekten vermiyordum. Annem gidip kendine ikinci <laughs> kitabı alıyordu ki annem de bana vermez. Hiç kızma buradan bana. Vermiyorsun. O benim kitabım deyip alıyordun anne. Ve yani vermiyorum ama gerçekten vermiyorum. Yani verdiğim zaman da kalbim kırılıyor. Dürüst olayım. <laughs> Benim kitabım benim odamda, benim kitaplığımda durmalı. Başka bir seçenek yok. Evet, bunu da artık son soru olarak alalım. Kitabını ne zaman yayınlayacaksın? Ben de yazmak istiyorum. Bu süreç nasıl işliyor? Karakterler, kurgu, kurguya isim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kitabımın ne zaman yayınlanacağını o kadar bilmiyorum ki yani hani size ne desem yalancı çıkarım gibi hissediyorum. Bu yüzden sizi boşuna umutlandırmamak için de bir şey demek istemiyorum size. Ama kitabımda belli bir noktaya geldiğimi söyleyebilirim. Bu belli noktaya geldiğim için de artık beta okur aramaya başlayacağım. Çünkü benim daha önce yazdığım yazıları kimse okumadı ve fantastik evren zorlu bir evrendir arkadaşlar. Hani içerisinde herhangi bir problemin, açığın ya da mantık hatasının bulunmaması açısından gerçekten beta okurdan geçmesi gerekiyor. Benim dışında gözün görmesi gerekiyor. Ve benim dediğim gibi yazılarımı benden başka kimse okumadı. O yüzden birazcık güvensizim o konuda. Bundan dolayı yakında bir beta okur grubu da oluşturacağım. Onlardan onay aldıktan sonra yavaş yavaş muhtemelen her yazı yazma platformunda yayınlarım diye düşünüyorum. Eğer <laughs> üşenmezsem. Yani en popülerlerin çoğunda olabileceğine emin olabilirsiniz. O konuda üşenmem ve paylaşırım. Kitabın adını daha çok yeni, taze belirledik. Hatta takipçilerimle beraber seri ismini belirledik. Yani onlardan birisinin canlı yayında yazdığı bir şey çok mantıklı ya. Niye benim daha önce aklıma gelmedi deyip aldığım bir isimdi. Onun dışında benim ismi bulamamak çok anksiyeteye sokuyordu. Çünkü kitapta belli bir noktaya gelmiş durumdaydım ama kitabın ismi yok. Bahsediyoruz kitap, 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 kitap diyoruz. Ama neyse ki bu konuda Damla beni rahatlattı. Gümüş Yüreğin ismi neredeyse yarısından fazlasına kadar belli değildi diye. Zaten insanlar nasıl kurguya başlamadan önce kurgunun ismini belirleyebiliyorlar anlamıyorum demiştim son videosunda. İzlemediyseniz ona da gidebilirsiniz. O yüzden kitabın ismini bulması çok sancılı bir süreçti benim için. Çünkü yani çevrem biliyor. Ben her gittiğimiz yerde şöyle oluyordum. <laughs> Kitap ismi falan oluyordum o yüzden. Bulunca çok rahatladım açıkçası. Üzerimden bir yük kalktı. Hatta size küçük bir şey söyleyeyim. Kitabımızın kapağı bile tasarlandı. Ama yine dediğim gibi ne zaman <laughs> yayınlanır hiçbir fikrim yok. Bu süreç nasıl işliyor buna gelelim. Dediğim gibi hani kurguya ismi de sormuşsun. Kendimden örnek vereyim. Ben çok çok sonra buldum kurguya ismi. Yani bayağı bir sayfa ilerlemiştim ve belli değildi yani. Ama o yüzden şunu söyleyebilirim. Kesinlikle kendini strese sokma benim gibi. Kendine yüklenme belli bir noktada geliyor bir şekilde. Kurgu konusunda kurgu kesinlikle benim artık beynimde yarattığım bir evren. Çünkü fantastik yazıyorum. Hazır konusu açılmışken küçük de benim kitabımın konusundan bahsedeyim. Aiden Ravenous isminde bir adamı tanıyarak başlıyoruz. Bu ana karakterimiz Morgana Ravenous'un babası ve Ravenous ailesinin uzun zamandır sakladığı ve koruduğu bir sır var. O da dünyamızda büyünün ve canavarların gerçek olduğu. Zaten söz konusu olan tüm olayların hepsi eski Aztek topraklarında geçiyor. Yani onların dünyasında da Aztekler yok olmuş. Onların bulunduğu yerde yaşıyorlar o an, hikayenin geçtiği zamanlarda. Ve bu Ravenous ailesi büyünün ve canavarların gerçek olduğunu öğrendiğinden dolayı kendileri bir tarikat kuruyorlar. Mortiferum Ordo diye. Bunu da galiba ilk defa söylüyorum. Neyse. <laughs> Böyle bir tarikat kuruyorlar. Bu tarikatın da amacı aslında büyü gücü edinmek. Çünkü büyü gücünün gerçek olduğunu öğrendikten sonra diyorlar ki bizim insanları bir şekilde korumamız lazım ama sırrı söylersek insanlar delirir ve bize ya da inanmazlar en kötü ihtimalle. O yüzden bizim insanları korumamız lazım. Büyü gücüne ancak büyüyle karşılık verebiliriz diyorlar ve bir büyü gücü edinme arayışına giriyorlar. Aynı bizim gerçek dünyamızda olduğu gibi Aztekler zaten fantastik, yani epik fantastik değil. Aztekler büyü güçleriyle, taptığı tanrılarla, büyü kitaplarıyla, rünleriyle, garip kan ritüelleriyle bilinen bir toplum. Bu sebepten dolayı zaten eski Aztek topraklarında olduğu için Aztekleri araştırmaya başlıyorlar. Büyü kitaplarına bakıyorlar, yapabilecek bir büyü var mı diye bakıyorlar. Ve günün birinde artık bizim zamanımıza geldiğimizde, bizim zamanımız dediğimde bizim okuduğumuz zaman, ki bizim okuduğumuz zaman da yaklaşık 16. yüzyıla denk geliyor. <laughs> Neyse, önemli olan kısım bu değil. Aiden Ravenous ve onun liderlik ettiği Mortiferum Ordo uzun zamandır deşifre etmeye çalıştıkları büyü kitabını deşifre ediyorlar ve bir kan ritüeli buluyorlar büyü gücü edinmek için ve gidiyorlar o tarikatla beraber büyü gücü için bir kan ritüeli gerçekleşiyorlar. Gerçekten bu kan ritüelinden doğan bir büyü çıkıyor ama yanlış transkripsiyon arkadaşlar. Transkripsiyona dikkat etmek lazım. Tercümanlar. Yanlış transkripsiyondan <laughs> dolayı ortaya çıkan büyü iyi huylu bir büyü değil, kötü huylu bir büyü ve bu büyü Aiden'a değil Morgana'ya gidiyor. Tabii ki klasik. Ve Morgana kötü bir kara büyü gücünü aslında sahiplenmiş oluyor. Yanlışlıkla hiç ortada yokken. Ve Morgana bu büyü gücünü kontrol edemiyor ve insanlara zarar vermeye başladığını fark ediyor. Biz de aslında Morgana'nın bu güçlerden ya kurtulmak için ya da bu güçleri kullanmayı öğrenebilmek için çıktığı yolculuğu, <laughs> ihanet dolu yolculuğu okuyoruz. Yani okumuyoruz. Ben yazıyorum, siz okumuyorsunuz. <laughs> Ama yani genel olarak benim yazdığım kurgunun yapı taşları bu şekilde. Dediğim gibi ne zaman yayınlanır ne desem yalan olur. <laughs> O yüzden bir şey demiyorum. Ama <laughs> umarım yakın zamanda sizinle bu kurguyu buluşturabilirim. Yani bunu umuyorum. Evet, bu video bu kadardı. Tüm sorularınızı ya da tüm varsayımlarınızı dahil edemedim ama yine de çok fazla şeyi yanıtladığımı, çok fazla soru işaretini giderdiğimi düşünüyorum. Sizin bu benim cevaplarım, yorumlarım hakkında görüşleriniz neydi? Ya da merak ettiğiniz şeyler varsa yine aşağıya yazabilirsiniz. Video öneriniz varsa bunu da yazabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki tüm yorumlarınızı okuyorum. O zaman şimdi kapanışa geçelim. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da ismim Book Shephard, YouTube'da ismim yine Book Shephard, TikTok'ta ismim Book Shephard 1 ve Wattpad inşallah açılırsa ismim Naz Shephard. O zaman görüşmek üzere.